Efendim Nizip Kökmenler Salça olaraktan sezonu açmış bulunuyoruz. Domates, biberlerde randımanlar güzel. Nizip halkını bekliyoruz.
Evet, şu an yoğunluk başladı mı Kurban Bayramı sonrası hemen?
Kurban Bayramı sonrası bu koronadan dolayı dışarıdan gelen vatandaşlarımız olmadığı için birazcık gevşeme var işlerimizde.
İnsanlar şu an birçoğu da fıstıkta, o biraz etkiledi mi?
Aynen. Şu an millet zaten fıstıkta. Yine de oluyor yani işimiz çok şükür.
Evet, şu an domates ve biber çekiyorsunuz. Çekim ücretleri bu yıl ne oldu onu da anlatır mısın?
Evet. Fiyatlarda artış yoktur. Yine aynı. Domates 100 kilosu 15, biberimiz 100 kilosu 40 TL'den çekilmektedir.
Çekiyorsunuz.
Evet.
Aracılığımızla mesajını nedir halkımıza?
Bütün Nizip halkını bekliyoruz. Kökmen Salça olaraktan teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Sağ olun.